Tabii. Tabii bizim ülkemizde büyük olduğu için.
Bak orada o bakıra nasıl çevirdi beni.
Tabii.
Noktayı yapamadım ama o bölgede belli yani. Böyle bir metrekare içinde yani.
Evet, bırak orada görevini yapsın.
Evet, orada da dediğin gibi dedektör baksın.
Herhangi bir şey yok.
Daha önce bu arazide baktık biz. Dedektörle her tarafı dolaştık. Bir tane bakır parça bulmadık. Kablo da dahil. Bak şimdi makineyle kabloyu aldık. <clears throat> Evet geleyim. Arkadaş tekrar bir değerli buldu. Ben bulmadan. Şimdi tekrar bakacağız. Sen yaklaştır biraz. Çok yukarıdan bakıyorsun. İndir onu. Öyle değerli gösterir. Değersizse bile. Evet. Güzel. Değerli bir ses. Kaç veriyor? He?
84'ten aşağı kadar, 75'e kadar.
Vallahi güzelmiş değeri bak. Dur şimdi bu daha güzel bir test olacak o zaman. Ama reddediyor.
Ama değil mi?
Çok uğraşmaya gerek yok. Bak bakalım o zaman. Belki de yanılıyordur.
Dur bakayım.
Bakayım mı?
Dur bakayım.
82, 82. Abi nasıl bir şey buna hayır der bu ya. Bakır şeyi var buna. Bu tarafa biraz ha. Bu yanakta. Çıktı, çıktı. Neymiş? 83-85 atan bir alüminyum kapak.
Alüminyum kapak ama sarıda şeyin maddesi var üstünde.
Amasız, lakinsiz alüminyum.
Evet.
Orijinal.
Ama şey de var bak mesela. Orijinal ama sarı bir şey de sürülmüş üstüne.
Yok, sarı renkmiş önceden.
Evet.
Evet, gördüğünüz gibi tekrar bir ayrım yaptı.
Pas tutmayan bir boya olduğu için belki ondan değerli tutuyor.
Alüminyum kapak.
Değil dedi. Kazma dedi.
Aynen değil dedi. Dedi ama biz kazdık.